Neydi? Meriç. Ne diyordu? Meriç girdi aramıza diyordu değil mi?
Meric'in azgın suyu aramıza girdi diyor.
Meriç'in azgın suyu aramıza girdi. Siz bir nehirle sınanacaksınız diyor Rabbimiz bize. Yani bir nehirle sınanacaksınız. O nehirden bir avuç alanlar kurtulacak ama doya doya içenler kaybedecekler diyor. İlginç. Neydi? Buralara doyamadım mı diyor.
Buraları sevemedim, gönlüm orada diyor.
Evet, buraları sevemedim, gönlüm orada. Her zaman bu dünya bir nehir. Mesela nefeslerimiz bir nehir. Gönlüm orada. Buraları seveceğiz de ama aramızda hep bir nehir olacak. Yani karşı kıyıya geçeceğiz yavaş yavaş. Buraları severken nehir sınavında olduğumuzu bileceğiz. Dünyadan çok alırsak karşı kıyıda iyice halsizleşiriz. Ama dünyadan tatmak gerekiyor. Zerafetle, obur olmamak lazım. Böyle ince, zarif. Hani ben çok severim. Neydi, gastronomi ustalarını falan, böyle bir çatal alır ya da böyle ufacık bir içer, destan yazar adam. Bence haklılar, uydurmuyorlar yani. Çünkü bizim dilimizin üzerinde binlerce, on binlerce tomur var, tat tomurcu ve onların her biri farklı farklı şeyler söylüyor. Kahvenin destanını yazıyor. Suyun bile eski İstanbullular biliyorlar yani. Hamidiye suyu ile Kayışdağ suyunu, efendim Çin suyunu hepsini birbirinden ayırt ediyorlarmış suyu. O yüzden dünyanın tiryakisi olmak lazım. Çok almadan böyle çeşnici başı gibi şöyle hafifçe ince bir çatalla doymaya odaklanmadan tadını alıp buradaki güzellikleri seyredip nehrin karşı kıyısına kendimizi hazırlamamız gerekiyor. Evet, güzellikten anlayanı Allah güzellerin arasında koyuyor ve selam. Eyvallah. Ben bölgeleri eksik bırakmak istemiyorum. Bana kalsa çok konuşurum da. Üstadım.
Devam edelim hocam.
Lütfen, evet.
Erzurum çarşı pazar, neynim aman aman, neynim aman aman, sarı gelin. İçinde bir kız gezer, nenen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yar. İçinde bir kız gezer, nenen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yardım. Elinde dit kalem, neynim aman aman, neynim aman aman, sarı gel. Dertlere derman yazar, nenen ölsün Sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yar. Dertlere derman yazar, nenen ölsün, sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman. Sunaya.
Eyvallah üstadım. Erzurum'a gittik herhalde.
Umarım götürmüşüzdür hocam.
<laughs> Eyvallah. Sarı Gelin aslında bu topraklardaki güzelliğin, o buruk, mutluluğun, huzurun da hatırası. Evet, Sarı Gelin bir Ermeni kızıdır ve Erzurumlu Türk delikanlının aşkının ifadesidir. Bu topraklarda yüzyıllarca yıldır Müslümanı, gayrimüslimi, Yahudisi, Hristiyanı, Alevisi, Sünnisi, Kürt ve Türk, Rum, Ermeni hepimiz hep birlikte yaşadık. Aşklarımız oldu. Gelin verdik, gelin aldık, kız verdik, kız istedik. Hepsi de hakkımızdı. Hepsinin hakkını verdik. Ama şimdi bakın, daracık Kudüs'ü o korkunç ırkçılık, yobazlık, taraftarlık dar getiriyor bize. Evet, nefret ve öfke, kin ve kızgınlık ve dışlama, o soya yönelik bütün öfkeler ne kadar geniş olursa olsun coğrafyayı bize dar getiriyor. Filistinli kardeşlerimizin yanında olduğumuzu bir kere daha duyuruyoruz ama lafta kalsın istemiyoruz. Lafta kalmayacak. Allah'ın izniyle bugünler bittiğinde Kudüs'ü akın akın dolduracağız. Mescid-i Aksa'nın hakkını vermek, Mescid-i Aksa'da secde etmekle olur. Mescid-i Aksa'yı kıble diye bilmek, kıblenin hakkını vermek, secdemizi adam akıllı yapmakla olur. Secdenin hakkını vermek, yüzümüzü teslim ettiğimiz Rabbimize söz verdiğimiz gibi onun yarattığı her şeye ve herkese de hürmet etmekle olur. Evet, saygımız, hürmetimiz, sevgimiz yaratılanlara Yaradan'dan ötürüdür ve Yaradan'ın hatırınadır. O yüzden Dini yobazlığa çevirirsek, o mübarek barış dinini bir taraftarlığa çevirirsek kendimizi birilerine benzetmiş oluruz. Aman, gönlümüzde her zaman bizim gibi olmayan, bizden farklı olan herkese, her şeye yer verelim. Ebu Hasan Harakani'nin Kars'a selam olsun, müritlerine sıkı sıkı tembihlediği gibi bu dergaha gelen herkese ekmek verin, su verin, çorba içirin, gönlünü edin der. Allah'ın nefes vermeye değer gördüğü her şey ve herkes hürmete şayandır der. İnsana, insanın varlığına, eşyanın kendisine yönelik öfke, nefret, dışlama, ötekileştirme aslında Allah'ın iradesine razı olmayıştır ve selam. Sınavımızın zor kısmı bu. Bunu da bugünlerde başaracağız inşallah. Her şey gönlünüzce olsun. Her şey gönlünüze bahar yağmurları gibi serinlik ve o akışkanlık versin. Evet, sevgili orkestramızın son eseriyle veda ediyoruz.
Veda edelim hocam. Bu mahallenin türküsü Düz Mahalle.
Amenna. O ne güzelmiş.
İçinde öyle veda edelim seyirciler.
Hay hay. Buyurun.
Düz mahalle içinde çıramı yakamadım, çıramı yakamadım, çıramı yakamadım, çıramı yakamadım. Nice güzeller gördüm de yar senden bıkamadım, yar senden bıkamadım. Keman kaşı sürmeli, seni bana vermeli. Annem baban duymalı, seni bana almalı. Düz mahalle içinde deli gezerim deli, deli gezerim deli, deli gezerim deli, deli gezerim deli. Benim yarim vallahi de ordunun en güzeli, Fatsa'nın en güzeli, Ünye'nin en güzeli, ordunun en güzeli. Keman kaşı sürmeli, yar seni nerede bulmalı? Annen baban duymalı, seni bana almalı. Keman kaşı sürmeli, seni bana vermeli. Annen baban duymalı, seni bana almalı.